Tarih 12 Nisan 2021 günlerden pazartesi. Haftanın ilk iş gününde sıcaklık değerlerini aktarabilmek için ben Tuğba Yörük sizlerle birlikteyim. Meteorolojiden aldığımız genel bilgiler doğrultusunda Mersin ilimiz ve ilçelerimizdeki sıcaklık seviyelerinde hafta içerisinde bulutluluk oranının artacağı ve sıcaklığın da düşeceği bilgisi yer almıştı. Yüksek kesimlerde başlayan kar yağışı yerini bulutlu bir havaya bırakacak ve sıcaklık değerleri ise Mersin il genelinde 17 derece ile çok bulutlu bir şekilde devam edecek. Gece saatlerinde açık hava etkisiyle 8 derecede olurken yarınsa çoğunlukla güneşli bir havayla sıcaklık seviyesi 18 derecede olacak. İlçelerde ise gün içerisindeki sıcaklık seviyesi Anamur sağanak yağış hakimiyetiyle 16 derecede. Gece saatlerinde ise 9 derecede çoğunlukla açık olurken yarınsa yerini tekrar çoğunlukla güneşli bir havaya bırakacak ve sıcaklık seviyesi 19 derecede devam edecek. Aydıncık gün içerisinde kararsız bir yağışla birlikte 15 derecede. Gece saatlerinde çoğunlukla açık 7 ve yarınsa tekrar güneşli havanın hakimiyetiyle sıcaklık 18 derecede olacak. Meteoroloji tahminlerini yürütüyor ve Bozyazı'da da gün içerisindeki sıcaklık seviyesi 16 derecede olacak ve sağanak yağış hakimiyetini devam ettirecek. Gece saatlerinde çoğunlukla açık 9 derece ve yarınsa çoğunlukla güneşli 19 derecede olması tahmin ediliyor. Ve hemen bir sonraki ilçemize geçiş yapıyoruz. Mut'ta ise gün içerisinde bulutlu ve güneşli 17 derecede. Gece saatlerinde açık hava etkisiyle 5 derecede olurken yarınsa tekrar güneşli havayla birlikte sıcaklık seviyesi 22 derecede olacak ve yarın sıcaklık seviyesi ara ara yükselişe geçmiş olacak. Günler gün içerisinde kısmen güneşli 13 derecede. Gece saatlerinde çoğunlukla açık 6 ve yarınsa yeniden 17 derecede bol güneş ışığının hakimiyetini sürdüreceği bir gün olacak. Ve bir sonraki ilçemiz Silifke'de de gün içerisinde çoğunlukla geç saatlerde başlayan sağanak yağışlar hakimiyetiyle sıcaklık seviyesi 17 derecede. Gece saatlerinde açık hava etkisiyle 9 derecede olurken yarınsa çoğunlukla güneşli hava hakimiyetini sürdürecek ve sıcaklık seviyesi 19 dereceye yükselecek. Ve Erdemli'de ise gün içerisinde sağanak yağış hakimiyetiyle sıcaklık hakimiyetini 17 derecede hissettirecek. Gece saatlerinde 10 ve yarınsa 18 derecede çoğunlukla güneşli hava etkisini sürdürecek. Ve bir sonraki ilçemizde de Tarsus'ta da bulutluluk oranının artacağı bilgisi verilmişti. Çok bulutlu bir havayla gün içerisindeki sıcaklık seviyesi 17 derecede.
Gece saatlerinde açık hava etkisiyle 8 derecede olurken yarınsa çoğunlukla güneşli ve 18 derecede olacak. Ve Çamlıyayla'da ise gün içerisinde muhtemel sağanak yağış beklentisiyle sıcaklık etkisini düşürerek 6 derecede devam ettirecek. Gece saatlerinde çoğunlukla açık 1 derecede olurken yarınsa yeniden 9 dereceye düşen bir sıcaklıkla muhtemel sağanak yağış hakimiyetini sürdürecek. Mersin ilimiz ve ilçelerimizdeki hava durumu tahmin haberlerini aktardım. Sağlıklı ve mutlu günlerde, gelişmelerde görüşmek dileğiyle.
Koronavirüs salgını maalesef devam ediyor. Konunun uzmanları ilk günden beri virüsten nasıl korunacağımızı anlatmaya çalışıyor. Salgının ilk günlerinde biz de uygulanması gereken tedbirler konusunda uyarılarda bulunmuştuk. Bu uyarıları bazılarımız dikkate aldı, bazılarımızın umurunda bile olmadı. Kimileri de ilk aylarda titiz davrandı ama sonra tedbiri elden bıraktı. Aylarımıza mal olan bu çetin mücadelede rehavete kapılmak, onca emeği heba etmek demektir. Hatırlayın, pandemi sadece bir kişiyle başladı. Bir kişinin bile tedbirsiz davranması ağır sonuçlar doğurabiliyor. Şimdi her kafadan bir ses çıkıyor. Herkes koronavirüs hakkında her şeyi bildiğini düşünüyor. Bilgi kirliliğine kapılmayın. Maske, mesafe, temizlik. Koronavirüsten korunmak bu kadar basit. Koronavirüsü ciddiye almamız için illa bir yakınımızın hastalanması veya sokağımızda bir ambulans görmemiz mi gerek? Sosyal hayatımızla tedbirler arasında denge kurmanın bir yolunu bulmak zorundayız. Kendimizi kontrol edebilirsek vakaları da kontrol ederiz ve özlediğimiz hayata o kadar çabuk döneriz. Aksi takdirde kontrollü sosyal hayatla kazandığımız özgürlüklerin tamamını kaybedebiliriz. Maske, mesafe, temizlik. Bu üç tedbirde birleşelim. Bu salgının bize ve ülkemize nelere mal olacağını bilerek hareket edelim. Unutmayın, koronavirüs alacağımız tedbirlerden daha güçlü değildir.
Evet, Tuğba arkadaşımıza da teşekkür ediyoruz verdiği bilgiler için ve biz kaldığımız yerden devam edelim sevgili izleyicilerimiz. Ulusal gazetelerimizle Türkiye ve dünya gündemine göz atalım. Bakalım Türkiye ve dünya gündeminde neler gelişmeler yaşandı, hangi gelişmeler yaşandı ve bunlar gazete sayfalarına nasıl yansıdı sevgili izleyicilerimiz. Onu da hep birlikte inceleyelim. Ve ilk gazetemiz Akşam. Akşam gazetesinin ilk sayfasında parmak operasyonu var sevgili izleyicilerimiz. Malta'da parmağı kopan Türk genci doktorların çöpe at dediği parmağıyla 19 saat sonra İstanbul'a gelip 11 saatlik operasyonla sağlığına kavuştu deniliyor.
Ve Türklerin hor görüldüğü günler bitti diyor. Başkan Erdoğan Dolmabahçe'de Uluslararası Demokratlar Birliği temsilcilerine seslendi. Avrupalı Türklerin ötelendiği, hor, hakir görüldüğü günler artık geride kaldı. O iş bitti. Bu sizlerin başarısı, bizim başarımız, milletimizin başarısıdır. Bunu böyle bilin. Yarının Avrupa'sında da daha görünür olacağız elbette. Bu birilerinin kabusu oluyor. Artan yabancı düşmanlığı, güçlenen diaspora hazımsızlığının da bir tezahürü diyor sevgili izleyicilerimiz haberde gazete. Ve devam ediyoruz farklı bir gazeteye geçip Aydınlık Gazetesi makul ama parlak değil diyor. Lozan Antlaşması'nda Boğazlar Sözleşmesi ile Boğazların kontrolü Milletler Cemiyeti'ne bağlı Türkiye Başkanlığı'ndaki Uluslararası Boğazlar Komisyonu'na devredildi ve Boğazların askersizleştirilmesi kararlaştırıldı. 22 Haziran 1936'da Montreux Konferansı toplandı. Montreux Sözleşmesi 20 Temmuz 1936'da imzalandı. Atatürk Dışişleri Bakanı Tevfik Rüştü Aras'a gönderdiği tebrik mesajında şu ifadeleri kullandı diyor. Türkiye Cumhuriyeti Dış Bakanı tebrik ederim. Montreux Konferansı'nı pek parlak demeyeceğim. Makul neticelendirilebildiğinden dolayı ümit etmek isterim ki dünya medeni ve insani alemi bizim Türklük namına aldığımız uysallığı, fedakarlığı takdir edeceklerdir. Yukarıda vermek istediğim parlaklığı bu muvaffakiyetinizi zafer haline getirecek. Bundan sonraki yüksek neticeler almanızı saklıyorum. Türkiye ve Türk milleti Türk'ün yüksek haklarını dünya devletleri karşısında muvaffakiyetle müdafaa edebilen ve neticelendirebilen senin gibi yüksek diplomatlarıyla kıvanç duyar demiş. Ve Cumhuriyet Gazetesi'ne geçiyoruz. Cumhuriyet Gazetesi'nin ilk sayfasına baktığımızda sevgili izleyicilerimiz, medrese gerçeği Seyda köleleri diyor. Yasa dışı olarak varlığını sürdüren medreselerde Orta Çağ dönemi demiş. Medreseler 1924'te kapatılmasına karşın kimi Kur'an kursu adı altında, kimi yasa dışı olarak faaliyetlerine devam ediyor. Sadece Bitlis'te tarikatların beslediği 13 medrese bulunuyor ve yaklaşık 900 öğrencisi var diyor gazete haberinde sevgili izleyicilerimiz. Ve Diriliş Postası gazetesine geçiyoruz. Diriliş Postası gazetesinin insanlık hilalin yolunu gözlüyor diyor. Batılı egemenlerin sömürge planlarıyla kan ve gözyaşı tarlasına dönüşen dünyada milyonlarca insan her sene Türkiye'den insanlığı üzerine doğan hilali dört gözle bekliyor demişler.
Ve sıradaki gazetemiz sevgili izleyicilerimiz Hürriyet Gazetesi. Hürriyet Gazetesi'nin ilk sayfasına şöyle bir göz atıyoruz. Bu inat niye diyor. Bütün insanları adı ne olursa olsun aşı olun çağrısı yapıyor ama aşı sırası gelmesine rağmen yaptırmayanların oranı %25'i buldu. Bu inat büyük risk yaratıyor denmiş haberde. 4 kişiden biri aşıdan kaçtı deniliyor. Kapanalım mı kapatalım mı? Şartlarımız tam kapanmaya imkan vermiyor. Madem ki bu olmuyor, kapatmayı tartışmalıyız. Ramazan ve bayram süresince etkili ve akılcı bir kapatma bize en uygun çözüm gibi görünüyor diyor. Yarın biliyorsunuz kabine toplanıyor. Kabinede bu konuda masada sevgili izleyicilerimiz, bakalım bu konuyla ilgili nasıl bir süreç, nasıl bir karar alınacak. Ve Karar Gazetesi'ne geçiyoruz. Kanal İstanbul'da yabancı gemilerin geçiş garantisi vatandaşın cebine yükleniyor. Çocuklarımız bile ödeyecek deniliyor. İktidara itirazlara rağmen inadına yapacağız denilen Kanal İstanbul'da bir neslin geleceği ipotek altına alınacak diyor gazete. Ve Korkusuz gazetesi, vatandaş yüksek fiyattan, esnaf az satıştan şikayetçi. Ramazan'da sofra kurmak bu yıl daha da zorlaştı deniliyor sevgili izleyicilerimiz. Mutfaktaki yangın iftar sofralarına sıçradı. Ramazan alışverişine çıkan dar gelirli tezgahlara bakmakla yetindi. Ramazan'da tam kapanma olacak mı sorusu var. Bugün bilim kurulu, yarın kabine toplanıyor. Gözler bu iki toplantıda. Bugün bilim kurulundan çıkacak tavsiyeler yarınki kabine toplantısında görüşülecek. Ya eski tedbirler geri gelecek ya da tam kapanma olacak deniliyor. Ve Milat Gazetesi'ne geçiyoruz. Milat Gazetesi'nin ilk sayfasında altınlar Türkiye'de diyor. DSP eski Genel Başkanı Masum Türker Milat'a konuştu. Türkiye'nin yurt dışındaki tüm para ve altınlarını 2018'de özel bir operasyonla ülkeye taşıdığını söyleyen Türker, muhalefetin söylediği gibi Türkiye'nin kaybolmuş döviz rezervi yok. Ve Milli Gazete'ye geçiyoruz. Milli Gazete ilk sayfadan ekonomi haftası diyor sevgili izleyicilerimiz. Bugün işsizlik rakamlarının açıklanmasıyla haftaya başlayacak olan ekonomi gündemi hafta sonuna kadar oldukça yoğun geçecek. Piyasaları yakından ilgilendiren işsizlik rakamlarının yanı sıra sanayi üretimi, bütçe dengesi verileri peş peşe açıklanacak. Konut satışları da yeni haftada açıklanacak olan veriler arasında olacak. Ve Milliyet Gazetesi'ne geçiyoruz. Milliyet Gazetesi'nin ilk sayfasında Akkuyu'ya genç enerji. Türkiye'nin ilk nükleer santrali Akkuyu'da göreve başlayan genç mühendisler ikinci ve üçüncü nükleer santral projelerini A'dan Z'ye yapacak düzeye geleceğiz demişler.
Ve Sabah gazetesi, bu arada emeklilerin bayram ikramiyesi de hesaplarda olacak. Bayramdan önce bu konuyla ilgili Sayın Cumhurbaşkanı bir açıklama yapmıştı. Sabah gazetesinde muhalefet gavurun kılıcıyla saldırıyor diyor. Başkan Erdoğan güya muhalefet yapmak adına Türkiye Cumhuriyeti kimliğine sahip olanların gavurun kılıcını sallayarak üzerimize geldiğini gördükçe üzülüyoruz diyor. Ramazan öncesi üretici de vatandaş da sevindi diyor. Erdoğan patates, soğan ve çeltiği üreticiden uygun fiyata alıp Ramazan öncesinde 81 ilimizde hibe olarak vatandaşlara dağıtacağız. Enflasyon oranında arttırılan emekli bayram ikramiyelerinin Ramazan'daki ödemesini Mayıs başında, Kurban Bayramı ödemesini de Temmuz ortasında gerçekleştireceğiz demişler. Ve Sözcü gazetesi TV'lerde Atatürk'e yapılan hakaretler cezasız kalıyor diyor. RTÜK iktidara yönelik eleştirilere anında ceza keserken TV'lerde Atatürk'e yapılan hakaretler cezasız kalıyor demiş. Son 5 yılda Atatürk ve Cumhuriyet'e küfür ve hakaret nedeniyle RTÜK'e 2672 şikayet yapıldı. Sadece 4'ü karara bağlandı deniliyor. Ve son gazete Takvim gazetesi. Takvim, gavurun kılıcını sallayarak üstümüze gelenleri görünce üzülüyoruz diyor. Başkan Erdoğan Uluslararası Demokratlar Birliği yönetimini İstanbul'da kabul etti. Avrupa'daki gurbetçilere seslendi. Evet ve böylelikle bugün de programımızın sonuna geldik sevgili izleyicilerimiz. Programımızın başında koronavirüs tablosunu göstermiştik sizlere. Rakamlar hiç iç açıcı değil. Vahim bir tabloyla karşı karşıyayız. Lütfen biraz daha dikkat, lütfen biraz daha özveri, lütfen biraz daha önemli alınan tedbirlere ve kurallara uymakta fayda var diyelim. Ve yarın saatler 09'u gösterdiğinde yeniden sizlerle birlikte olmak istiyoruz. Görüşünceye dek esen kalın, hoşça kalın.
Meydanlardan tanır tanıyan beni. Horonum, halayım, barım, çayda çırayım. Ben harmandalı, sarı zeybeyim. Ben Türkiye'yim. Taşan, coşan Türkiye.
Ben harmandalı, sarı zeybek, horon halay çayda çırayım. Ben Türkiye'yim, ağıtlarla, halaylarla.
Güldem'le Sanat Kervanı her cumartesi saat 18.30'da İçel.